Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz geleneksel aile. Geleneksel aile bir rahmettir. Kur'an-ı Kerim Ra'd suresi ayet yirmi iki yirmi üçte cennete giren akraba grubunun bir arada yaşatılacağını söyler. Cenab-ı Hakk'ın bu müjdeyi bize verişinin sebepleri olmalı. Ayet-i kerime üzerinde birazcık düşündüğümüzde geleneksel aile aklımıza geliyor. Sosyoloji ilmi geleneksel aile içinde yaşamanın faydaları hakkında neler söyler bilmiyoruz. Ama hemen aklıma gelen bir fayda aile içi yardımlaşmadır. Geleneksel ailede aile içi yardımlaşma çok yoğundur. Bu yardımlaşma hayatı çok büyük ölçüde kolaylaştırıyordu. Neylersin ki insanları doğdukları yerde doyuramamak, insanların geçim kaynaklarının bulunduğu yerde hayatlarını sürdürmek zorunda kalışları geleneksel aileyi darmadağın etti. Aile içi yardımlaşma imkansız hale geldi. Bu da birçok sıkıntıyı beraberinde getirdi. Çekirdek aile pek çok sorunu da beraberinde getirmiş bir aile tipidir. Yo, hayır. Bu hayat tarzı bizim hayat tarzımız olamaz. Başkalarının hayat tarzı bize uymuyor. Kendi hayat tarzımızı kendimiz oluşturacak kadar ilmi ve fikri birikime, gelişmişliğe de maalesef sahip değiliz. Günümüz nesli ve gelecek nesiller başkalarının ayarladığı bir hayat tarzı içinde zor bir hayatı yaşamak mecburiyetindedirler. Allah, Yüce Allah gelecek nesillere, gelecek nesillere yardımcı olsun ve onların elinden tutsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.